Merhaba arkadaşlar. Ben Vapur on sekiz, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Survivor oynayacağız. Umarım beğenirsiniz oyunumu. Bakın. Bu benim. Zıplayan benim arkadaşlar. Kenardayım bakın. Zıplarım, çok tatlışım. Arkadaşlar o zaman hadi oyunumuza başlayalım. Ben oyuna zaten girdim. Yeşil takımdayım. Şimdi e, kırmızı takım kaybetti. Kırmızı takıma gidiyorum. Çok iyi, çok iyi. Kırmızı takımdan birisi gitti. Harika bir şey. Harika bir dünya, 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 dünya. Bu üçü kaldı. Kardeş o nasıl tiptir? Aha. Elif on altı elli üç on altı. Benim arkadaşlar. Ama gerçek ismim Vapur on sekiz bu arada. Kanalımın ismini de Vapur on sekiz koydum. Zıplıyorum ama zıplayamıyorum. Bize en son gösteriyor. Aa bak bu oyunu severim ben. Bu oyunu iyi oynarım. Bu oyunu harika oynarım hatta ben. Hatta bu oyunu ben harika ama harika oynayacağım. Uuu, çok güzel. Arkadaşlar şu an oyun başlıyor. Ve başla.
D.
üç, iki, bir, sıfır. Go dedi bize. Go, sarılara saldırın. Sarı. Go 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 go. Sarılara saldırın. Şimdi alıp kendi kalemize. Bayrağı aldım götürüyorum. Arkadaşlar bayrağı aldım götürüyorum. Lan ne oldu, ben dondum ya. Dondum, ne oluyor anlamadım. Arkadaşlar yürüyemiyorum. Bu kim?
Desek o kadar. Neyse artık böyle ilerleyeceğiz. Sarılardan uzaklaşayım.